Hey Gıt Gıt, şimdi solucan olduğuma bakma. Birazdan ayı olacağım Gıt Gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar efsane güzel bir oyun oynuyoruz. Bak aşağıda görüyorsun. Solucan olabiliyoruz, örümcek olabiliyoruz, tavuk olabiliyoruz. Biz zaten tavuktuk. Ee, şey, kanguru olabiliyoruz dostum. Ayı olabiliyoruz. Güzel.
Tam buradan örümcek olup geçelim.
Buradan bak örümcek ol geçebiliyor muyuz örümcekle?
Solucan da geçer.
Geçemiyoruz dostum.
Solucan o zaman.
Bazı yerler bazı hayvanlar yapabiliyor. Mesela şu an solucan olmamız gerekiyor. Solucan olduk.
Bu şeydeki oyundaki gibi Roblox'u değişim oyununu Roblox'a uyarlamışlar.
Aynen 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 dostum. Mesela burada da kanguru ol diyor dostum. Obidik.
Zıpla!
Obidik.
Kuyruğumuz değdi mi?
Obidik. Güzel, biraz canımız gitti ama her bölümde yenileniyoruz. Burayı da zıplarım.
Ayı ol diyor, yık diyor.
Ayıya hiç gerek yok. Ben kanguruyla da geçebiliyorum dostum. Burayı ayı olsam. Allah Allah Allah.
Örümcek!
Burayı da örümcek mi olacaktık?
Tırmanacaksın ya. Bu nasıl?
Buraya örümcek ol diyor. Bir dakika, tamam güzel. Örümcek olduk. Ayın yerinde zıplayarak geçtiğimiz için ora boşa gitti. Şu anda örümceğiz dostum.
Aynen.
Koş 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 koş. Abidik. Allah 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 Allah.
Hayır!
Kuş mu olacaktım?
Kuş var mı?
Tavuk olacakmışım. Tavuk bak uçuyorum. Get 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 get.
Bir ya.
Ama kafamızda tavuk olduğu için yakıştık bak.
Aynen.
<laughs> Kat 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 kat.
Ama çok çirkin bir tavuk sesi yaptın ya.
Buradan zıplayabilmemiz için kanguru olacağız dostum.
Evet.
Ya oyun çok tatlıymış. Ben ilk defa bu kadar tatlı bir Roblox oyunu oynuyorum. Koş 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 koş.
Roblox, Roblox demek istedim.
Roblox, Roblox dedim pardon. Robux'ta Roblox'taki para sonuçta.
Koş, aynen.
Güzel, mükemmel.
Biz bayağı kanguru kanguru gidiyoruz buradan ya. Bıgıdık bıgıdık.
Zorlanmadan aynen öyle. <laughs> Kanguru nasıl ses çıkar, ses çıkarır bilmiyorum.
Bıgıdık bıgıdık gidiyoruz.
Ama mükemmel gidiyorum dostum, ben bitiririm böyle parkuru.
Aynen, kanguru bütün işi yapıyor bizim yerimiz.
Kanguru dediğin gibi küçük olacağımız yer.
Ama çıkamadı.
Örümcek. Tırman.
Ne ne ne.
Tırman. Aa, ayı da olabiliyormuşuz. Bir dakika, ayı olacağım. Allah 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 Allah.
Oo.
Olamıyor muymuşuz? Örümcek mi? Örümcek olacakmışız.
Örümcek diyor. Niye zorluyorsun ki?
Tırman tırman tırman.
Aşağı düştün.
Abi örümcek sadece düz mü gider? Yanda tırmanır ya. Ben basmamış mıyım şeye?
Yanlış yere mi gidiyorsun acaba?
Hayır, burada örümcek olarak. Aa, burayı ayı olarak geçerim bence. Allah Allah, parçala bak, gördün mü nasıl parçaladım? Mükemmeliz.
Gördüm. Evet, çok güzel parça.
Koş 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 koş. Gıt gıt örümcek. sekiz tane kolum var. <laughs>
<laughs> O bacak olmasın.
Tam burada kıtak.
Kalk.
Şuraya koyayım. Kıtak.
Ya var ya, çok çirkin gıdaklıyorsun ya.
Kıtak. <laughs> Ben bura ben zaten tavuğum dostum ya. Ben zaten tavuğum.
Biz tavukla geçtik bu kadar parkuru.
Aynen, ben zaten normalde tavuktum. Siz niye bu kadar büyüttünüz ki işi? Ekstra tavuk olmama gerek yoktu.
Allah ne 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 ne.
Kanat çırpınca acaba daha hızlı gider mi diye düşündüm. Kanguru olmam lazımmış. O bir dik.
Doink doink.
Oink. Oink. Ora niye olmadı ya?
Hayır. İyi zıplayamadım. Eh.
Mükemmeliz dostum. Ben kanguru bence daha çok iş yapıyor, biliyor musun? Hepsinden çok iş yapıyor kanguru.
Wow. Evet, bence de.
<laughs>
Sadece örümcek tırmanıyor. Ayı da yıkıyor.
Burada eh.
Hayır, bura örümceğin.
Eh.
Bura örümceğin.
Örümcek mi? Bak ama zıpladım, öyle yakaladım havada.
Bura, <laughs> bura yıkmalık değil.
<laughs> Kat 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 kat.
Mükemmel gidiyoruz canlar ya, ben beğendim.
Çok iyi.
Bak oyunun mantığı da güzelmiş, tamam mı? Burada uçacağız.
Buradan da mı gıdak gıdak?
Burada aslında uçuyorum bayağı, ben yürüyorum. Havada yürümeyi buldum.
Ne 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 ne.
Havada yürümeyi, şahitlerim var. Bayağı yürüyorum ben şu an.
Ya uçmaya geçtik, yürüyoruz artık.
<laughs> Abi örümcek olup düşeyim ya.
O kadar.
Bayağı böyle zorlandım. Burada örümcek örümcek geçerim bence.
Çok yavaş gidiyorsun örümcek. Görmeyeyim ömrümcek.
Öyle bir şey var mıymış?
<laughs> Uydurdum.
<laughs> Aa, kanguru hepsinden güzel gidiyor bak dostum. Yani bir hayvan olacaksam kanguru olmak isterim bu oyunda.
Hızlı da gidiyor. Bu oyunda.
Ha, bu oyunda dedim tabii.
<laughs> Aynen.
Bu oyunda demeseydim çok problemdi.
Aa, canımız da gidiyor.
Uzun süre sonra solucan oldum. Solucanı sevmiyorum ya.
Ya solucan çok yavaş gidiyor.
Hem yavaş gidiyor aynen. Kanguru güzel. Bak görüyorsun.
Doink.
Aa!
Doink. Direkt aldın mı checkpoint'ini? Almadıysan işine yarar diye söyledim.
Yani bence örümcek örümcek hepsinden mantıklı dostum. Güzel. Bak doing doing.
Doink. Örümcekle git git tavuk ol.
O. Oldum da geç oldum tavuk. Düşüyüm bari. <laughs> Burada bir dakika örümcek olacağım başta. Sonra tavuk olacağım. Yukarıda da şey olacağım. Ta- e, bir dakika hayır. Şimdi kanguru olacağım.
Kanguru.
Hop. Şimdi tavuk olacağım. Uçtum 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 uçtum. Tut, tekrar kanguru. Gak diyor. Nasıl soru mu var?
Evet sonra.
bir artı bir iki tabii ki dostum. Ben akıllı bir kanguruyum. sıfır artı çarpı sıfır sıfır. Bu ne?
Görmüyorum ki.
Göremiyorum. bin eksi dokuz yüz doksan dokuz bir.
Bir.
Bu ne?
Ne?
Ee, dokuz artı on on dokuz. Güzel. Tüm soruları başarıyla geçtim.
Evet. Burayı ayı yıkar işte. Ayı olsana.
Yıkar mı dostum? Yıkamaz bence.
Yıkar.
Allah Allah Allah, görüyor musun ya? İnanılmaz bir şeyim. Bak kızgın ayım. Koş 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 koş, hepsini yık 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 geçeceğim.
Bir şey soracağım.
Burada tam kanguruluk.
Kızgın ayıyım dedin ya.
Efendim.
Gülümseyen ayı var mıdır?
Bilmiyorum. Vardır tabii ki ya. Komiklik yaparsan, espri yaparsan.
Mutlu ayı var mıdır?
Ayı esprisi yaparsan ona.
Ayı esprisi.
Tabii ki.
Peki biz insanız, ayı esprisini nereden öğreneceğiz?
Bilmiyorum işte, bir gün ay <laughs> olursa.
<laughs> Şunlardan yeseydik ya azıcık.
Buradan yanlış mı girdim acaba?
Düşeceksin diyor.
Çok emin değilim.
Düşemiyoruz. Kanguru kanguru düşürmüyor demek ki.
Ben tavuk olayım. Krak! Bu da çok yavaş gidiyor ya. <laughs>
Şey ol. Örümcek ol. Örümcek.
Güzel, kanguru daha mantıklı dostum. Hepsinden zıplaya zıplaya gideceğim.
Yani.
Dönemiyorum.
Aa!
O boşluk değil. Ben de boşluk sandım, biliyor musun orayı?
Boşluk sandım. Nasıl bağırdı?
<laughs> Güzel ilerliyoruz canlar. Buradan buraya gideceğim. Görünmüyor bir de altı ya.
Ya ama renkleri çok kötü.
Renkleri kötü yapmışlar. Görünmüyor, düşecek gibi oluyorum.
Aynı renkten olmaz ki.
Güzel, mükemmel. Zıplasam yukarıya ulaşacak gibi oluyorum. Bence şu an.
Hı. Hı.
Güzel, checkpoint'ı da aldım.
Evet.
Buradan giderim ya.
Allah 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 Allah.
Buradan şöyle giderim ben. Güzel güzel güzel. Düşecek gibi olsam da.
<laughs> Düştük.
Buradan tavukla git diyor ya. Bence de yak yak gidiyor bu. <laughs> Ama ilk geçince çok güzel ses çıkarıyor. Bak onu çıkaracağım şimdi. Şuraya geçeyim. Bak.
Evet.
Ayı olayım bence.
Ayı geçmez burayı.
Kırılabilen yerlerde ayı geçiyor ama dostum bura kırılmıyormuş.
Tamam ama kırılan yer değil bura.
Mükemmel geçtim dostum.
Ay çok iyi.
Bu ne, soru mu?
Grace.
Yanlış tahminmiş. Bu doğru. Bu doğru.
Doğru.
O da yanlış mıymış?
Hayır. Yeşil yeşil.
Nasıl yeşil?
Yeşil, yeşil, kırmızı. Yeşil yeşil yeşil.
Yeşil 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 yeşil.
Doğru olan yeşilmiş.
<laughs>
Boşuna kırmızı yapmamışlar.
Canlar oyun aşırı tatlı ya, bilmiyorum. Bu ne? Çevir. Çevir.
Düşeceksin. Nereye çevirdin? Düştün.
Çeviremiyor muyum bunu? Nasıl çevireceğim? Çevir dostum. Yeni bir hayvan daha mı gelecek?
Bakalım ne gelecek. Ne gelecek?
Epik gelsin ya.
Bu ne ya?
Bu ne? Tavuğun rengi mi değişti?
Tavuk geldi.
Nasıl bir şey oldu? Ne geldi? Yeni bir şey gelmedi ki.
Ay bunu alamıyor, alamıyor muyuz? Geleni göremiyor muyuz?
Sanırım göremiyoruz dostum.
Boşuna çevirdik.
Bu ne? Bu ne? E çevirdik, alamıyor muyuz? Ha tavuk kostümü almışız.
E ver onu bize.
Düşelim bir dakika dostum. Tavuk kostümü aldık. Giydiremiyor muyuz buna? Ha giydirebiliyormuşuz.
Hmm.
Anam artık doğal tavuk oldum. Organik tavuk yumurtası vereceğim. Beyaz yumurta değil. Daha pahalı olacak yumurtalarım. Yaşasın.
<laughs>
Çünkü niye marketlerde görüyorsun? Şey yumurtalar, sarı yumurtalar daha pahalı. Ben onun üstünden giderim.
Evet.
Hiç altına falan girmeye gerek yok dostum. <laughs>
Bence de zıplayarak daha kolay. Hop örümcek.
Hop.
Doink doink. Hop. Oy.
<laughs>
Gıt gıt.
Artık organik tavuğum. Burada tamam şeyle geçebilirim.
Ne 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 ne.
Solucana hiç gerek yok bence. Örümcek her türlü iş görür. Zıplayamıyormuş örümcek. Örümcekler zıplar aslında ya. Az zıplıyormuş.
Ağ atar. Niye zıplasın?
Aslında ağ atsaydım çok güzel olurdu değil mi?
Ağını atar ve uçar.
Ağ ata ata seri seri geçerdim canlar. Bence oyun çok tatlıymış. Bilmiyorum, biz bayağı beğendik.
Bana çok hoşmuş bence de.
Şunu söyleyeceğim.
Tipe bak.
Oyuncu ailenin canları şurada da gördüğünüz üzere yüzde seksen küsür abone olmadan izliyorlarmış. Büyük ihtimalle Oyuncu Aile kanalına abonesiniz ama Oyuncu Aile Roblox kanalına abone değilsiniz.
Çok ayıp.
Tam şu anda abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın ki yeni videoları kaçırmayın canlar.
Evet. Evet.
Hızlı bir şekilde devam ediyorum. Burada ayıyı bir deneyeceğim.
Devam.
Ah.
Ya bu kırılandan değil.
Örümcekle de tırmanmaya uğraşmak zor geliyor ya.
Hayır seçemiyorsun. Kırılan ayrı, kırılmayan ayrı.
Baksana. Ben onu seçemiyorum dostum, evet.
Seçemiyorsun işte.
<laughs> Kınak. Güzel çevirebiliyorum. Şuradan bir tane daha çevireceğim.
Uuu.
Aynı zamanda gitmeye de devam edeceğim.
Evet. Nereye bakarak gidiyorsun acaba?
Çok emin değilim. Ben seke seke gidiyorum.
Şu an arkadan sekerek gidiyorsun gerçekten.
Şansım var mı bilmiyorum. Tavuğun şeyi nadir kostümü çıktı. Tam tavuğu seviyoruz da bu kadar da değil ya. Tavuğun nadir kostümü.
Bir, bir...
Artık mor yumurtalarım olacak.
Mor.
Yaşasın. <laughs>
Ya var ya sanki rengine göre yumurtluyorduk.
Tabii dostum, satıyorlar öyle, biliyor musun sen? Yalnız seçenek işte, ben burada ne yapacağım biliyor musun?
Hayır.
Bak.
Bak.
Tamam işte. Buradan zıpla gıdak.
Taktiksel olarak. Hiç doğru seçeneği falan seçmekle uğraşmıyorum bak.
Çok mantıklı.
<laughs>
Bak bunu ayı kırar.
Ay kırarım dostum.
Kırar.
Allah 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 Allah. Ya. Ya.
Heh. Hayır. Hayır ya gıdak.
Ama ya ben o geçer sanmıştım ya. Nasıl geçmedi oradan?
Gıdak olmalısın.
Allah.
Olmadın.
Güzel oldum dostum.
Hayır.
Güzel, canım var ya, canım var ya zaten problem yok.
Hayır.
Oraya geçene kadar yetişirim diye düşünüyorum.
Biz ne labirent falan.
Labirent falan hiç işlemez bize dostum.
Siz kime labirent? Örümcek.
Koş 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 koş. Örümcekle de zor ya, ben böyle etrafını dolaşırım diye düşündüm ama dolaşamıyorum dostum.
Bayağı da varmış ha.
Mükemmel. Klozete girmeyin.
Ha, düşeceğim. Yolum.
Aa, bitti mi?
Huh, tamamladık.
Canlar mükemmel oyundu ya.
Çok iyi.
yüzde yüzüne ilk defa böyle bir oyunda yüzde yüzünü tamamlayabildim. Bir daha çevirebilir miyim?
Ne gelecek? Tavuğun yeni bir karakteri.
Geliyor mu? Bir şey gelmiyor bence. Şu an rastgele dur, geliyor. Tavuğun balı geldi ya. Bal karakter. Artık bal, ba, ba, ballı tavuk.
Ballı tavuk.
Artık yumurta kırınca... Bir dakika. Artık yumurta kırınca ballı yumurta olacak. <laughs>
Ay, sizin içinize bal katmanıza gerek yok. La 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 la.
Artık tatlı yumurta, artık tatlı yumurta. <laughs> Hiç anlar bilmiyor. Ben çok eğlendim. Sizler de eğlendiyseniz abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve sağda solda çıkan videoları izlemediyseniz izlemeyi unutmayın.